zat Hak'ta mahremi irfan olan anlar bizi. İlmi sırda bahri bi payan olan anlar bizi. Bu fena gülzarına talip olanlar anlamaz. Veçhi baki hüsnüne hayran olan anlar bizi. Dünya ve ukbayı tamir eylemekten geçmişiz. Her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi biz şol abdalız, bıraktık eynimizden şalımız, varlığından soyunup rüyan olan anlar bizi. Kahru lütfu şey-i vahid bilmeyen çekti azap, ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Zahida, ayık dururken anlamazsın sen bizi, cürâ-i safi içip mestan olan anlar bizi. Arif'in her bir sözünü duymaya insan gerek. Bu cihanda sanmanız hayvan olan anlar bizi. Ey Niyazi, katremiz deryaya saldık biz bugün. Katre nice anlasın, umman olan anlar bizi. Halkı koyup la mekan ilinde menzil tutalı, Mısriya şol canlara canan olan anlar bizi. Efendim tamam, hayırlı akşamlar.